Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, yine hareketli haftamız devam ediyor. Dövizde durdurak bilmiyor. Şu anda yayın yaptığımız dakikalar içerisinde, gerçekten çünkü dakikalar içerisinde diyorum, saniyede bile değişebiliyor rakamlar. Dolar 17.14, Euro ise 18.39. Tabii altında da yükseliş devam ediyor. Bunların hepsini konuşacağız. Bir de kira artışlarının limit geldi. O da önemli bir gelişme. Ekonomist Bayram Başaran'la karşımızda, hemen başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, gerçekten de döviz durdurak bilmiyor. Yani doların hızına yetişemiyorum. Böyle dakikada bir bakıyorum. Gerçekten 2 kuruş, 3 kuruş, 5 kuruş sürekli bir artıyor. Nereye doğru gidiyoruz?
Ne kadar acı değil mi?
Evet.
Bunları hep anlattık ama kimse dinlemedi. Hala da yanlış yapmaya devam ediyorlar. Şu an işte Mayıs'ın 10'undan itibaren, yani ikinci yarısından itibaren kur yükselmeye başladı ve devam ediyor. Engelleyemiyorlar şimdi. Ne oldu? Dövizdeki yükselişi engellemek için yılbaşından bu yana dünya para sattılar değil mi? Yani 18 lira falan gördü. Ortalamada 16,5-17'lerdeydi. Dünya kadar yaklaşık 50 milyar dolara yakın, 48 milyar dolara yakın para yaktılar ve döviz 6 ay sonra buraya geldi. Yani dövizi 6 ay tutabilmek için sizin 48 milyar doları yakmanız mı gerekiyordu? Önce bu soruyu sormak lazım. Ya biz bunları zaten geleceğim tutamayacaksınız çünkü.
Doğru.
Yani tutmanız mümkün değil. Niye? Çünkü ekonomik yanlışlarınız var. Bakın şöyle örnek vereyim size. Şimdi bir ülkenin döviz pozisyonunun parasının nereye gideceğini göstermek için 3 tane temel göstergeye bakılır. Uluslararası piyasalarda, bütün dünyada, bütün ekonomistler buna bakar. Bütün üniversitede bu okutulur. Tamam. Neye bakarlar? Bir, ilk baktıkları şey senin brüt rezervin. Toplam brüt rezervin var şu an Türkiye'nin 102 milyar. Kısa vadeli borçlarına oranına bakarlar. Ne kadar satıyor? Eğer brüt rezervin kısa vadeli bir yıl içinde ödenmesi gereken borçlarından düşükse bil ki paran değer kaybeder. Bunun hiç yolu yok. Çünkü temerrüte düşme olayı çok yüksek. Bu neyi tetikler?
Evet.
Senin dünyadaki sigorta primini, yani CDS primini de tetikler. CDS nedir? Senin borcunu ödeyip ödemeyeceğini sigorta ettiriyorsun. Bu sigorta ettirdiğin zaman senin riskin ne kadar yüksekse, ödeme kabiliyetin ne kadar düşükse CDS primin o kadar yüksek olur. Bunun
Tetikledi de zaten Bayram Bey, 725'e çıktı CDS'lerimiz.
740'a da çıktı. 739'larda. Şöyle anlatayım. Türkiye'nin gibi ülkelerin CDS priminin üst noktası 300 puandır. 300 puanı geçtiği zaman riskin çok büyük ve çöpsün.
Hı hı.
Bütün dünyada böyle algılanır. İki, üçüncü noktada ülkenin kredi notudur. Kredibil bir ülkenin alt sınırı, kredibilitenin alt sınırı 3B eksidir. Yani BBB eksidir.
Evet.
Şayet BB eksi, 3B eksinin altına indirir zaman sizin riskiniz çok büyümüştür. Krediniz çok düşmüştür. Yatırım yapılabilir, borç verilebilir ülkeler kategorisinden çıkmışsınızdır. O zaman sizin acayip bir faiz ödemeniz lazım borçlanmanız için. Şimdi Türkiye'nin şu anki bakalım buna. Türkiye nerede? B eksi, 3B değil B eksi, 3 kadem aşağıdayız. Kredi notu. CDS primi çıkmış 739'a. Dış borcun kısa vadeli dış borcun 184,5 milyar dolar. Kendin açıklıyorsun. Ankara açıklıyor. Merkez Bankası açıklıyor.
Bunun karşılığında senin toplam brüt rezervin swaplar dahi 102.9 milyar, hani 103 milyar dolar. Arada 73-74 milyar dolar fark var. Peki böyle bir ülke bir insan yatırım yapabilir mi? Yapamaz. Bu ülke ne yapıyor? Hala yanlış yapmaya devam ediyor ve dolar yakmaya devam ediyor. Ve rezervin, eksi rezervin kullanılabilir, yani rezerv kaliteni gösteren nakit kullanabilir rezervin eksi 60'a dayanmış. Bir de oradan da bozukluk var. Peki bu ülkenin parası nasıl tutulur? Tutulamaz. O zaman dolarları boşu boşuna yakmış olursun. Şu an Türkiye maalesef dolarlarını yılbaşından bu yana boşu boşuna yakmış durumda. Ve şu an dolara tutacak hiçbir engel yok.
Evet.
Çünkü doları kalıcı olarak tutabilmen için ekonomik rehabilitasyonu yapman lazım. Sen bunu yapıyor musun? Yapmıyorsun. Buna yanaşmıyorsun. Doğruları bütün dünya yapıyor. Sen ben kabul etmiyorum doğruları. Benim yeni bir iktisat tarihi yazacağım diyorsun. Yazamıyorsun. Çünkü yok öyle bir şey. Çünkü iktisatın kuralları bir günde iki günde ya da 50 yılda 60 yılda oluşmadı.
Evet.
Yüzlerce yılın birikimiyle kurallar oluştu. Denenmiş, denenmiş, denenmiş. En sonunda bu kurallar en doğru kurallar denmiş.
Evet. Tabii bir de
Maalesef durum kötü. Daha da kötüye gidecek gibi duruyor. Çünkü yakacak dolar kalmadı. Yakacak doların kalırsa bu sefer ithalat yapamazsın. Sanayi çarkları dönmez. Ki iş oraya doğru da gidiyor şu an maalesef. Bugüne kadar yakılan dolarlardan dolayı.
evet. Evet. Tabii bir de kur korumalı mevduatın da maliyeti şimdi bize oldukça artmadı mı?
Durum sıkıntılı yani.
Yani o kadar çok yükseldik. Hani bir kuruşun bile maliyetinin kaç milyar olduğunu düşünürsek öyle 1 liralar, 1,5 liralar
Şöyle söyleyeyim. 1 TL'lik dolardaki 1 TL'lik artışın yaklaşık 90 milyar TL maliyeti var hazineye yıllık bazda. Tamam. Şimdi 904 milyar dolardı en son açıkları milyar TL'ydi yani açıkladıkları 65 milyar dolar. Ne var? 1 dolar karşı 65 milyar TL zararın olacak. Faiz ödeyeceksin demek. 1 dolarlık artışta. Yani pardon 1 TL'lik artışta. Şimdi bu paraları kim ödeyecek?
1 lira.
Şimdi bunların her 3 ayda bir para ödemesi var. Nasıl ödeyeceksiniz? Bir de hazinenin diyor ki nakit fazlası var. İyi de hazinenin nakit fazlası, sen borçlanma limitini, yıllık limitini doldurun ya. Ama bunu da övünmeye çalışıyoruz. O zaman verin o zaman işçilerin ek göstergeye çıkartın 3600'e madem bu kadar iş yapıyorsunuz. Asgari ücret çıkarın 10 bin liraya. Şu an 10 bin liranın altındaki asgari ücret külliyen yalan. O zaman bunu çıkarın. Emekli maaşlarını artırın. Düzgün enflasyon doğru açıklayın. Yani hiçbir rakamı doğru açıklamıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra bizim bu kadar fazlamız var ya. Yani Ankara'nın açıkladığı hiçbir rakam inandırıcı gelmiyor. Maalesef durum bu. Ha, bu sabah birisi tweet atmış. Ek bütçe diye. Ya senin normal bütçen yok ki ek bütçe yapılsın. <laughs> Normal bütçe darmadağın oldu. Yok öyle bir bütçe. Hatırlarsınız. Ekim'de falan bütçe açıklandığı zaman daha sonra taslak meclise giderken bunları anlattık. Dedik ki bu bütçenin tutması mümkün değil. Çünkü içinde dengeler yok. Yani birimler arasında bir bağ yok. Korelasyon yok. Denge yok. Balans yok. Birisi Anya'ya gitmiş, birisi Konya'ya gitmiş. Peki bu olmaz dedik. Nitekim olmadı zaten. Bir de bunun üzerine bütçede hiç olmayan kur korumalı mevduat getirdiniz.
Evet.
Bu bütçe darmadağın olur.
Evet.
Mesela şimdi ben nakit açığı veriyorum dersen herkes sana güler abi, kusura bakma yani. Böyle bir şey yok.
Evet. Şimdi korkuyoruz zaten kur korumalı mevduattan sonra başka başımıza neler gelecek acaba diye.
Vallahi gelecek bir şey yok.
Peki,
Eğer bir olay var, eğer onu yaparlarsa Türkiye darmadağın olur zaten. Ondan sonra toparlamak çok büyük bir tahribat olur. Onu toparlamak çok zor.
bonodan bahsediyorsunuz. Evet, onu sürekli Evet.
Kur korumalı mevduat. Bonodan önce kur korumalı mevduat var. Eğer onu yaparlarsa darmadağın olur. Bunu akla evvelin birisi Ankara'da iletmiş, tartışılmış. Allah'tan kabul edilmemiş. Kabul edilirse mahvolur çünkü.
Kur korumalı mevduat derken enflasyona dayalı çıkaracakları şeyden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, enflasyona dayalı mevduat. Bakın, enflasyona dayalı çıkardığınız para Türkiye'yi mahvetti. Aynı şeyi söylüyorum. Enflasyona dayalı mevduat. Yeni yapabilecekleri şapkadan son tavşan o veya bono. Çıkarsanız dahi, tamam mı? İnanılmaz bir şey olacak. Yani 1970'lerdeki dövize çevirdileri mevduat gibi bir hal olacak. Veya 2000'lere çıkmıştı hatırlarsınız 94 krizinde. Faizler, bono faizleri öyle süper bonolar gibi öyle bir şey çıkaracaklar. Çıkarırlar mı bilmiyorum. Umarım çıkarmazlar. Çıkarırlarsa Türkiye mahvolur. Bunun çünkü ödeyecek para yok. O zaman enflasyon uçar gider yani.
Evet. Evet. Peki, önümde iki notum daha var. Onları da sormak istiyorum. Başta kira artışlarına limit geliyor demiştik ama onun öncesinde İTO açıkladı ihracat iklim endeksini %54.4'ten 53.2'ye düşmüş.
Yani 1.2 puan düşmüş.
Evet.
Şimdi bakın, ihracat iklim endeksi şirketlerin gelecekte yapacakları ihracata ilişkin yönlerini gösterir. Çünkü ihracatçı firmalarda yapılıyor. Şu an ihracatın önümüzdeki dönemde azalması öngörülüyor, düşmesi öngörülüyor. Çünkü insanların iştahı da kalmamış. Şimdi öyle bir hale geldi ki firmalar ihracat yapacak iştah kalmadı.
Evet.
Darmaduman kafaları insanların. Nitekim MÜSİAD da doğruyu gördü herhalde, dün akşam asgari ücreti artıralım ya <laughs> dedi, bir açıklama yaptı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ama şu an ihracatın iyiye gitmesi beklenmiyor. Sanayinin iyiye gitmesi beklenmiyor. İşsizlik artıyor, enflasyon artıyor, kur artıyor. Her şey artıyor. Cari açık artıyor, bütçe açığı artıyor.
Evet.
Nasıl yürüyeceğiz ya? Nasıl yürüyeceğiz? Ha, bunun uğruna yaptığınız bütün her şeyi.
Evet.
Evet, kira artışlarına gelelim. Kira artışlarındaki buyurun.
Evet. Adalet Bakanı açıkladı. Konut kiralarında artış oranı bir yıl süreyle %25'in üzerinde gerçekleşmeyecek. Yani %25'i aşamayacağını belirtti.
Bak, ben de bir kiracıyım. Benim işime gelir ama bu anayasaya aykırı. Şimdi doğru konuşalım. <laughs> Tamam mı? Anayasaya aykırı. Ben de kiracıyım. Ama anayasaya aykırı. Peki sen petrole, mazota %285, 290 civarında zam yapacaksın. Adam diyeceksin ki sen evinin kirasını artırma ya. Nasıl olacak? Birisi bana izah etsin. Elektriği artır, gazı artır, suyu artır. Temel ihtiyaçların tamamını artır. Endüstrinin ana maddelerin tamamını fiyatını artır. Sen de ki yok ya, sen kiranı %25'ten fazla artıramazsın. Buna kimse uymaz. O zaman uyarsa da masa altı ekonomisi başlar.
Bir de Bayram Bey 1 Temmuz itibariyle diyorlar.
İnsanlar
Şimdi 1 Temmuz'a gelene kadar kira artışları oldu. %100'e de arttıranlar oldu. Onların günahı ne o zaman?
Ebru Hanım, şaşkınlıktan ne yaptıklarını bilmiyorlar. Çok açık. Şaşkınlıktan nasıl karar aldıklarını bilmiyorlar. Bu anayasaya aykırı. Bireysel insan haklarına aykırı. Sen bunu belirleyemezsin kardeşim. Öyle bir şey yok. O zaman sen de kendi yaptığın zamları geri al derler adama. Alabilecek misin? Alamayacaksın. Alamazsan niye adam bunu yapsın? Böyle bir şey olur mu? Yapamazlar. O zaman masraf ne? İnsanlar ne yapıyor biliyor musun? Yok kardeşim sen de onu engel şey yapmak için bir yıllık kiramı peşin verdi şimdi. Hadi bakalım. Bu sefer insanlar ev bulamayacak. Bir yıllık kira şimdi onlar başladı. Şimdi arkadaşlarım da ofis bakıyor, oradan biliyorum. Herkes bir yıllık kirayı peşin istiyor. Bugün dolar kurundan belirli bir yıllık kiramı peşin ver diyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Hayır, insanlar önümüzdeki ayı nasıl ödeyeceğiz diye düşünürken bir yıllık kirayı nasıl çıkarıp da bir kere de versinler yani.
İşte veremeyince o zaman ev tutulamıyor. İnsanlar kiraya geçemiyor. Bakın insanlar çocuklarını evlendiremiyor. Gençler evlenemiyor. Niye? Çünkü bu sıkıntılardan dolayı ev bulamıyor. Şimdi bir evi topla sen en kötüsünden orta halin iki tık altındaki bir evlilik için 300 lira para harcaman lazım. Beyaz eşyası, mobilyası 300 lira tutuyor. Anlatabiliyor muyum? Ya gideceksin ikinci elden toplayacaksın. Hiçbir gelin adayı bunu istemez.
Tabii ki istemem.
En kötüsünden en alt markalardan, yani bildiğimiz beylik markada en alt markalardan, yerli en alt markalardan, bildiğimiz yerli beylik markalardan değil. Onlardan bile kursan 80-90 lira sırf beyaz eşyan tutuyor. Anlatabiliyor muyum? 80-90 bin lira. Mobilyası bilmem nesi şunu bunu düğünü yaptın bilmem yaptın 300 bin lira. Sen de 250 lira. Bu çocuk nereden bulacaklar bu çocuklar bu parayı? Hele bu ortamda.
Elimizdekilerine iyi bakmak gerekiyor galiba.
4250 asgari ücrete bulacak.
Bozulmasınlar. Çünkü yerine koyabilmek çok zor artık, hatta imkansız denilebilir.
Maalesef. Çok zor. Şu dönem her psikolojisini bozmadan yürümesi lazım. Başka şansımız yok. Psikolojimizi bozmayacağız. Ve karşılıklı yardımlaşarak geçmemiz lazım. Bu 1,5-2 seneyi böyle geçirmemiz gerekiyor maalesef. Ama psikolojimizi bozarsak darmadağın oluruz. Onun için psikolojimizi tamam bunu kabullendik. Ama bir sene sonra göreceğiz. 1,5 sene de bekleyip bu işin düzelmesini bekleyeceğiz. Bu kadar. Ama öbür türlü dağılırsak ailelerimiz, aile birlikteliklerimize mahvolur. Bunu yapmamamız lazım.
Yani önümüzde daha 1,5 senemiz mi var diyorsunuz en az biraz daha nefes alabilmek için.
Var. Nefes almak için en azından enflasyonun artış hızının, fakirliğin artmasının durması için en az 1,5 senemiz var.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş kafayı kaldıracağız. Tabii ki gelecek yeni yönetiminde ister bunlar kursun, ister başkası kursun, ekonomiyi doğru, doğru yönetmeleri ehil ellere, gerçekten vermeleri kaydıyla. Başka türlü olmaz. Başka yolu yok ya. Maalesef bunu çekeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum o zaman size değerlendirmeleriniz için. Hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.